Niyet ettim bugün karışık turşu yapmaya. Önce bahçemdeki yeşil çeri domateslerini toplamakla başladım işe. Ben genelde turşu yaparken çeri domates tercih ediyorum. Hem yapımı hem de yemesi daha kolay oluyor. Benim bu sene domatesten yana şansım yaver gitti. Çeri domateslerimiz de aynı öyle. Toplaya toplaya bitiremedim çok şükür. Şimdi de biraz biber toplayacağım. Artık biberlerin son zamanı. Bulduğum her çeşit biberden sepetime atıyorum. Kırağı yağana kadar biberler de ufak ufak vermeye devam ediyor. Biraz da bahçemden havuç söküyorum. Seneye daha fazla havuç ekmeyi düşünüyorum bu arada. Turşularımın üzerini kapatmak için biraz da nane topluyorum. Her sene bahçeme ektiğim ama bir türlü dürüldüğünü göremediğim bu lahanalar yüzünden Tavşanlı pazarına gidiyorum lahana almaya. Gitmişken de kornişonu da olaya dahil ediyorum. Ertesi günü turşuluklarımı ayıkladım, yıkadım ve doğradım. Ardından hepsini bir güzel harmanladım. Öncelikle kavanozun içine sarımsakları koydum. Homojen bir şekilde karıştırdığım turşulukları kavanoza bir güzel yerleştirdim. Daha sonra tuzunu, sirkesini, suyunu ekledim ve turşumuz fermentasyona hazır hale geldi.